Heh. Heh. Merhaba Ümit. Hah, toptancı geldi. Merhaba, hoş geldin. Ee, bakayım. Hah, un, şeker. Tamam, güzel güzel. Bu ne? Ha bu mu? Bu Dubai çikolatası. Yani? Aa, haberin yok mu? Bu aralar çok popüler. Herkes bu çikolatadan almayı almak istiyor. Herkes bu çikolatadan mı almak istiyor?
Aa, ben biliyorum Ümit. Dubai çikolatası. Çok trend bu ara. Ya evet.
Ne alaka ya? E, tamam madem o kadar satılıyorsa.
Sat sat sen, belki müşterin gelir.
E, tamam da ben buna fiyat ne yazacağım? Ee, yaz işte, bu ithal zaten. Bin, bin beş yüz yaz öyle. Bin, bin beş yüz mü?
Evet, biraz gereksiz pahalı.
Yani bir çikolata için çok fazla.
Yani çok da öyle wow bir şey değil. Bana göre yani.
Ama emin misin? Çok mu alan olur bunu? Ya gör bak, dene bakalım bir taneyle sen. Koy bunu tezgaha, emin ol alan olacak. Ee, tamam o zaman ben gittim. Merhaba, benim randevum vardı.
Hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun. Önce bir güzel saçınızı tarayalım.
Şöyle öne koyalım da belki müşteriler görür. Heh, tamamdır. Ee, şey, saçlarımın uçlarından biraz alabilir misiniz?
Tabii tabii keselim. Zaten uçları kırık kırık olmuş. Ben düzeltirim. Saçları yumuşasın. Biraz sprey sıkalım. Hı. Şimdi bir güzel keseceğiz. Evet.
Ay. Oy, pardon, pardon. Kola almayacağım. Heh, işte günlük süt. Evet. Heh, heh, şurada çikolatalı kurabiyeler var. Süte batırıp çok lezzetli oluyor. Heh. Aa, bir de kız arkadaşım benden Dubai çikolatası istemişti. Acaba burada var mı? Pardon.
Hı. Şurayı da alıp düzleştirdim mi? Kesim bitiyor. Hı, işlemin bitti. Saçın çok güzel oldu. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim. Ah, yan tarafta market var.
Hı?
Ay, biliyor musunuz acaba orada Dubai çikolatası var mıdır?
Aa, satıyor biliyor musun?
Aa, tamam, hemen gidip alayım. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Güle güle. <laughs>
Pardon, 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 pardon. Efendim? Sizde Dubai çikolatası var mı?
Sizde Dubai çikolatası var mı?
Var. İşte burada. Hmm, ama sadece bir tane var. Heh, onu ben alayım.
Hı?
Ee, ben alayım.
Ben alacağım.
Ha, hayır ben alayım. Yok yok ben alayım.
Ama ben alacağım.
Bir şey, ben size ilk önce isterseniz bir fiyatını söyleyeyim.
Önce ben geldim.
Ee, ona göre siz karar verirsiniz.
Ee, fiyatı bin beş yüz para.
Hı?
Oo, ee, tamam hanımefendi, siz alabilirsiniz. Ben sadece çikolatalı kurabiye ve süt alacağım.
<laughs> E, yok yok beyefendi, siz alabilirsiniz lütfen. Siz önce geldiniz, ben sonradan geldim. Kalsın, teşekkürler.
Yok, ben al almıyordum zaten.
<laughs>
Ee, almayacağım. <laughs> Peki, o zaman sadece aldıklarınızı geçiyorum. <laughs> Süt ve kurabiye toplam iki yüz elli para. Oo, bunlar da çok pahalı. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamamdır, alıyorum bunları.